Merhaba, bugün size manikürde kullandıklarımı ve nasıl manikür yaptığımı göstereceğim. Önce malzemeleri anlatayım. Öncelikle şöyle dört taraflı, <laughs> bu taraf pert oldu artık. Bir törpü kullanıyorum. Daha sonra bir kağıt törpü. Daha sonra Sally Hansen'ın Instant um, Cuticle Remover solüsyonunu kullanıyorum. Bu solüsyonu tırnaklarda uygulamak için Sephora'dan aldığım şu şekilde manikür çubukları var. Tırnak etlerini itmek için bunları kullanıyorum. Daha sonra sevgili Tuğba'cığımın bana vermiş olduğu bu el ve tırnak peelingini uyguluyorum. Ve son olarak da Lush'ın Lemony Flutter isimli ürünüyle tırnaklarımı nemlendiriyorum. Ve Freshline'ın çok sevdiğim el kremini sürerek manikürümü bitiriyorum. Şimdi ben törpüleme işlemini ops, bitirdim. Ee, çok sevimli olmayacağı için videoda. Ee, bu dört taraflı törpülerin e, işlevi tırnak yüzeyini düzgünleştirmek. Bunlar tırnağın üstündeki e, pürüzlü yüzeyleri alıyor. Bu yan taraflarda tırnağı parlatmak için kullanılıyor. Daha sonra da kağıt törpüyle tırnağı törpülüyorum. Burada getirmek istediğim boy bütün tırnaklarımın bu törpüye değdiği zaman eşit mesafede durmasını sağlamak. Bu işlemleri yaptım. Şimdi ben e, bu Cuticle Remover e, solüsyonuyla tırnak etlerini nasıl temizlediğimi anlatmak istiyorum. Tırnaklara şöyle tırnak diplerine doğru hafifçe sıkıp U şeklinde uyguluyorum. Böyle bir on beş saniye beklemesi gerektiği yazıyor üstünde. Ben en az on beş saniye bekletiyorum. Aslında iki elimi normalde aynı anda yapıyorum. Dolayısıyla bir taraf bittiğinde diğer taraf için yeterli süre geçmiş oluyor. Daha sonra bu kütikül giderici çubuklarla tırnak etlerini şu şekilde iterek temizliyorum.
E, plastik olanlardan ziyade bu tahta çubukları daha çok seviyorum. Bunları Sephora'dan alıyorum. Çünkü plastikler yeteri kadar tırnak çevresindeki ölü deriyi temizlemiyorlar. Onu fark ettim. Ve de oje kalıntılarını da çıkarmıyorlar. Bunlar bu konuda, yani tırnak eti temizleme konusunda çok başarılı ürünler. Bu arada duyuyorsanız yine bizim minik dinozor odasında oyun oynuyor şu anda. Evet. Kütikülleri böyle temizledikten sonra sıcak suyla ve de sabunla etrafındaki ölü deriyi alıyorum. Daha sonra bu göstermiş olduğum tırnak eti ve el peelingi ile önce yağı çöksün diye biraz karıştırıyorum. Daha sonra bu çubuğun ucunu alıp şöyle tırnak diplerine bir miktar koyuyorum. Uçlarına koyuyorum, ee, ve şöyle yuvarlak hareketlerle tırnak diplerine masaj yapıyorum. Bu el ve tırnak peelinglerini ben çok sevdim. Çünkü hem tırnağın etrafındaki ölü deriyi çok güzel temizliyor, hem de ele inanılmaz bir yumuşaklık veriyor. Zaten bu Tuğba'cığımın verdiği de çok muhteşem bir şekilde kavun kokuyor. Kokusuna da bayılıyorum. Evet, bir süre böyle masaj yaptıktan sonra tüm elimi de peeling yapıyorum. Ve de yine ılık suyla yıkıyorum. Nasıl yağlı bir dokusu olduğunu sanırım görebiliyorsunuz. Ellerimi sildikten sonra bu sefer Lush'ın Lemony Flutter ürününü şöyle bir miktar alıp tırnak diplerine böyle az az uyguluyorum. Bu peelingden sonra tırnakları birazcık nemlendirmeye yarıyor.
Masajı yapıyorum. Ve de son olarak el kremimi sürüp yumuşacık ellerle manikürümü tamamlamış oluyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, aslında uygulaması çok kolay. Çok malzeme var gibi görünüyor ama bence <laughs> manikürden, yani bir kuaförde yaptırdığınız manikürden daha az zaman alıyor. Ee, umarım siz de evde uygulayabilirsiniz kendiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.